Gel topla topla. Hadi o zaman sinemaya gidelim. Çok güzel bir film var.
Ya bırak Allah aşkına ya. Gece gece sinemaya mı gidilir?
Patlamış mısır da. Hadi ama ne olur kırma beni. Hadi alo.
Gerekiyor. Film kötü çıkabilir.
Hadi. Çantamı alayım.
Rekor bu, rekor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun bin...
Küslük değil ki barışmak için bayrama ihtiyacınız olsun. Yani o kadar mutlu olurum ki sana... Nasıl yani? Sen onları bugün giymedin. Yarın da giymeyi düşünmüyorsun herhalde, değil mi canım?
Evet. Bayramın birinci günü bitmek üzere. Evde kimse... Saçmalama ya. Kaç yüzyıllık mazeret. Direkt olarak. Hadi hemen.
Ha işte zaten senin sorunun bu. Bir dakika önce böyle oturup televizyon seyrediyorsun. Bir dakika sonra gözlerin dönüveriyor.
AB için Avrupalıları ikna et. Kuzey Irak için Amerikalıları ikna et. İş için patronu ikna et. Yatak odasına girmek için karını ikna et.
Söyleyemem efendim. Kendin bul. Bu yaştan sonra bazı şeyleri öğretecek değilim herhalde sana.